Sevgili ailem, hepinize merhabalar. Bugün on iki Mayıs iki bin yirmi beş ve biz bir akrep dolunayı yaşıyoruz. Bu akrep dolunayı yılanın kalbi denilen bir yıldızla yaşanıyormuş araştırmalarıma göre. Dolayısıyla bizden gizli tutulan şeyleri öğrenmek, kendi iç dünyamızda kendimizden gizlediğimiz noktaları öğrenmek ve dönüştürmek belki de getirdiği bir mesaj oluyor. O yüzden sizin için çok kuvvetli bir meditasyon hazırladım. Ancak bugün subliminal bir mesaj da var bu videoda. Bu tişörtü giydim bilerek. Burada she needed a hero, so that's why what she became yazıyor. Ben why'ı ekledim burada, ağız alışkanlığı. Ee, burada bize diyor ki o kadının bir kahramana ihtiyacı vardı. O yüzden kendinin kahramanı oldu. İnşallah sizler de bu kanalda, Instagram'da benimle birlikte büyüyerek kendi kahramanınız olacaksınız. Çünkü kurtarıcıyı dışarıda bekleyerek gerçekten zamanınızı boş harcıyorsunuz demektir. Şimdi hazırsanız bir yere uzanın. Rahat bir yer olması çok önemli. Otursam olur mu? Olmaz. Uzanın ve isterseniz bir mum yakın, isterseniz mum yakmayın ama karanlık, daha loş bir ortamda olursa zihniniz daha rahat meditasyona adapte olur. Aynı zamanda şöyle yorumlar gelecek, biliyorum. Baştan biliyorum, artık beş sene oldu. İşte kalbimde hissettim anlamı ne? Midemde hissettim, kalbim hızlı çarptı, başım ağrıdı, yapamadım, korktum. Şimdi bakın, meditasyon bu etkileri yapmaz. Meditasyon odaklanmak demektir. Belki odaklanma ile ilgili bir probleminiz var ve gerçekten bedeninize odaklandığınız zaman kalp atışınızı duyuyorsunuz ya da midenizi hissediyorsunuzdur. Meditasyon sizde bir e, fiziksel bir reaksiyona aslında yol açmaz. Çünkü zaten bedeninizle bile ilgili değil aslında. O yüzden bu tarz yorumlara yanıt vermeyeceğimi baştan söylemek isterim. Çünkü baştan size zaten böyle bir şey olmadığının, onun farklı bir algı olduğunun açıklamasını yapıyorum. Şimdi meditasyonumuza yavaşça geçelim. Buraya ben meditasyon notlarımı, yönlendirmelerimi aldım ve birlikte görün bakalım bir meditasyonla enerjiniz nasıl değişiyor ve bunun hediyelerini nasıl alıyorsunuz, birlikte gözlemleyelim. Evet. Şimdi bulunduğunuz yere uzanıyorsunuz. Gözlerinizi yavaşça, zahmetsizce, sanki üzerinde dolu poşet torbaları varmış gibi zahmetsizce kapatıyorsunuz.
Şimdi sadece nefesinize odaklanın. Karnınızın şişmesi ve inmesi. Hatta birlikte düzenli bir nefes alarak kendimizi hazırlayalım. Haydi bakalım, birlikte burnumuzdan nefes alıyoruz ve yavaşça ağzımızdan verelim. Sonuna kadar verin nefesinizi. Karnınız iyice içine çekilsin. Bunu hissedin. Bedeninizi hissedin. Ve tekrar burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Yavaşça ağzımızdan bırakalım. Ve son kez derin bir nefes alalım. Ağzımızdan bırakalım. Bedeninizi bir röntgen makinesi gibi taramanızı istiyorum. Nerede gerginlik, düğüm varsa bunu fark edin. Müdahale etmeyin. Sadece fark edin. Ve o gergin olan yerlerde bir düğüm görün. Halatla böyle sıkıca bağlanmış bir düğüm. Ve o düğüm yavaşça açılsın. Bedeninizde sıktığınız yerleri rahat bırakın. Omuzlarınızı aşağıya geriye doğru atın. Dilinizi damağınıza değdirin. Kollarınızı serbest bırakın. Bacaklarınızı, baldırlarınızı serbest bırakın. Bedeninizi yumuşatın. Çenenizi sıkıyorsanız serbest bırakın. Dişlerinizi sıkıyorsanız onu da serbest bırakın. Ve yavaşça zihninize odaklanın. Zihninizde bir sürü buruşturulmuş kağıt parçası olduğunu hayal edin. Bunlar zihninizdeki gerekli olmayan düşünceler. Bir sürü olsun bunlardan. Bir çöpün kenarına toplanmış gibi bir sürü buruşturulmuş kağıt parçası var. Ve şimdi hepsi yok olsun. Yavaş yavaş o kağıt parçaları yok olsun. Zihniniz sessizleşsin. Sadece sen ve nefesin kalsın. Sadece sen ve nefesin kalsın benimle.
Şimdi bulunduğun yer artık sadece senin kutsal alanın. Hayalinde bulunduğun, şu anda uzandığın bu mekanı ışıklarla doldur. Duvarlar, zemin, hava. Hepsi saf, beyaz, inci beyazı bir ışıkla dolsun. Adeta bu oda bu inci beyazı ışıkla yıkansın. Kendine tekrar et. Ben güvendeyim. Kendimle baş başayım. Ve şimdi iç dünyama açılan kapıyı aralıyorum. Ardından derin bir nefes alın ve bütün bu ışığı nefesle içinize çektiğinizi hayal edin. Bu alanın, kendi içsel alanınızın sizi sarmasına izin verin. İki göğsünüzün arasında bir kapı aralansın şimdi. O kapıdan içeriye yavaşça süzülerek girdiğini hayal et. İlk girdiğinde kendini çok daha hafif, sanki hiçbir ağırlığın yokmuş gibi hissedeceksin. Ve bir evin koridorunda uçarak süzülüyor gibi bir hisle bir yere varmak üzere olduğunu hissedeceksin. Ve en sonunda bir ormanın içinde olduğunu fark et. Başının üzerinde kocaman ve parlak bir dolunay var. Bunu gör. Hemen başının üzerinde olduğunu hisset. O titreşimi, o enerjiyi hisset. Bu bir akrep dolunayı. Derin, gizemli ve dönüştürücü. Onun ışığı şimdi başının tepesinden içeriye doğru süzülüyor. Tam taç çakrandan, başının üzerinden içeriye doğru süzülüyor.
Ve hemen oradan iki kaşının ortasında olan alın çakrana, ardından boğaz çakrana, ardından kalbine, ardından karnına ve iyice aşağıya doğru bu ışık süzülüyor. Tüm bedenin bu ayın ışığıyla dolsun. İzin ver. Bu hayat senden bir şeyler götürdüyse sana getireceği şeyler var. Artık buna izin ver. Her hücren bu ışıkla uyansın. Bedenindeki senin için gerekli olan tüm enerji depolansın ve aktive olsun. Uyuyup kalan potansiyelin, farkındalığın, gücün, hepsinin farkına var şimdi. Bu dolunay ışığı bütün bedenini sararak seni kendi potansiyeline uyandırıyor. Gizli kalmış ne varsa artık görünür oluyor. Ve bu dolunay sana diyor ki, hazırsan artık bırakabilirsin. Şimdi ruhunda, kendi yüreğinde taşıdığın yükleri hisset. Bir sırt çantası hayal et sırtında. Senelerdir, belki aylardır, belki günlerdir bunu taşıyorsun. Bu sırt çantasını yavaşça açmanı istiyorum. Hangi yükler var? Sana ait olmayan sözler, bitmemiş hikayeler, kırgınlıkların, suçluluk hissin, korkun. Hepsini teker teker ellerine, avuçlarına, kucağına al şimdi. Bunlar senin yüklerin ve bunları taşıdığın için dik duramıyorsun. Kendi enerjini, potansiyelini yansıtamıyorsun ama şimdi bunu değiştiriyorsun. Bu kucağında olan tüm yükleri ormanın ilerisine doğru yürüdüğünde, şu anda yürümeye devam et. Hemen karşına çıkacak siyah ve parıltılı bir nehir var. Bu nehre bırak şimdi. Bütün bu yükleri bu siyah parıltılı nehire bırak. Bu nehir hepsini alıyor, dönüştürüyor.
Ve senden uzaklaştırıyor. Bunu gör. Bu yükler uzaklaştıkça sen hafifliyorsun ve sen özgürleşiyorsun. Derin bir nefes al ve o ferahlığı içine çek şimdi. Yavaşça arkana dön. Ormanın derinliklerine doğru kısa sürede ilerle. İleride bir yerde hafif, çok yüksek olmayan, yanan bir ateş göreceksin. Bu ateşe yaklaşmanı istiyorum. Ateşin önüne geldiğinde ellerini kalbine götür. Kalp atışını fark et. Ne diliyorsun bu dolunaydan? Ne için yanıp tutuşuyor ruhun? Bu bir kişi değil. Gerçekten ne için yanıp tutuşuyor ruhun? Kalbinde hisset. Ne diliyorsun? Ne istiyorsun? Kalpten gelen isteklerin neler? Bunlar zihnindekiyle çok daha zıt ya da uyuşmayan dilekler olabilir. Müdahale etme. Kalbin ne istiyor bunu fark et. Belki de sırf bunu fark etmek için bile buraya gelmiş olabilirsin çünkü. Ya da belki gerçekleşeceği için gelmişsindir. Yaşayıp göreceğiz. Önündeki ateşe bu dileklerini avucuna alarak bırak. Ne diliyorsan, ne istiyorsan kalpten. Önündeki ateşe avuçlarından bırakarak ateşe bırak bütün dileklerini. O dilekleri ateşe sun. Ve yavaşça ateşe fısılda. Bunlar artık sadece bir dilek değil, niyetimdir.
Bu dolunayla mühürledim. Ateş şimdi bir anda yükselmeye başlıyor. Senin dileklerinle bir oluyor. Dileklerinin oluşum enerjisi tutkuyla burada harmanlanıyor. Bu dileklerin olması için bunu nasip edecek olan Yaradan'dır. Ancak sen enerjini ve enerjisel sistemi bu dileklerinin olma enerjisine ayarlıyorsun şimdi. Ateş iyice yükseliyor. Yükseliyor, yükseliyor ve yükseliyor. Senin dileklerinle bir oluyor. Ve yavaşça o ateşin yanındaki toprağın üzerine uzan. Sırtındaki, bedeninin toprağa dönen bütün kısmındaki yükleri toprak anaya bırak. Sırtından, belinden, kalçandan, bacaklarından, baldırlarından, ayak tabanlarından sana yük olan bütün enerjinin çekildiğini hisset. Teker teker hepsi çekiliyor. Ne kadar sende topraklanan, kalan, ihtiyacın olmayan duygu varsa hepsi çekiliyor ve senden gidiyor. Orada yavaşça bu rahatlamayla birlikte uykuya dalıyorsun. Gözlerini yavaşça kapatıyorsun. Şimdi derin bir nefes al. Yavaşça bedenini hissetmeye başla. Ellerin, ayakların, boynun. Bu senin artık yeni enerjin. Arınmış, hafiflemiş ve uyanmış halin. Kendine şunu söyleyip hatırlatarak yavaşça gözlerini aç. Bu dolunay bana içimdeki gücü yeniden hatırlattı. Yavaşça gözlerini aç ve şunu unutma. Sen artık eski sen değilsin. Sen artık dönüşümün ta kendisisin. Gözlerini yavaşça aç.
Ve güzel bir bardak su iç. Dileklerinin olmuş gibi olan halini kabul et. Ve bu dilekler gerçekleşse nasıl hissederdin? Bu çok önemli. Her şeyi olduracak olan nokta bu enerjisel olarak. Nasıl hissederdin? Bunları hayal et. Ve süreci takip et. Sonuçlarını ve meditasyon deneyimini bana yazabilirsin. Hoşça kal.